Hadi yavrum. Senin elini bırakma.
Evet, fidanlığa geldik değil mi Öykü? Öykü'nün sınıfıyla fidanlığa geldik.
Arkadaşlar, öğretmenim de var.
Sınıfça.
Kız.
Hadi.
<laughs>
Allah.
Gel bakalım.
Bulacağım bir şeyler.
Bakalım şimdi Nasıl onu?
Fidanlarımız 1-0 yaşında. Şu boyda. Tohumu buraya ekiyoruz. Yastıklara ekip şu şekilde fidan oluyor.
Anlatıyor.
Çok küçük daha 1-0, tamam mı?
Yani zaten
İleride tohum çıkarma yerini de göstereceğim ben size şimdi.
Sessiz.
1-0 fidanlar burada. 2-0'lar arka tarafta, onları da göstereceğim. 2-0'ı nasıl söktüğümüzü göstereceğim. Bunlar şu an bir sene daha burada kalacaklar. Biraz daha boy yapsınlar diye biz bunları burada bırakıyoruz. Sonra söküyoruz buradan.
neden?
Neden? Çünkü tüpe alıp daha güzel yetişsin diye. Burada şey yapıyor, kuruma yapıyor.
Ne kadar küçük değil mi şu anda bakın?
Çok küçük.
Küçücük.
Bakın daha sonra bunların tohumlarını da gösterecek değil mi İlker Bey bize?
Kocaman bir ağaç olacak.
Evet, evet. Hadi gelin.
Nasıl tohum olduğunu.
Hadi yavaşça herkes takip etsin bakalım.
Ben de bakayım.
Hadi gelin benim kızlarım.
Bak orada amcanın elinde, gördün mü?
Aylin.
Küçücük. Hadi izleyelim.
Hadi gelin bakalım. Aylin.
Anne.
Hayır, bırakmayın birbirinizi. Ellerinizi bırakmayın.
Ay biz böyle yürüyeceğiz.
İstiyorsan hadi yürü. Zümra o eldivenleri çıkar kızım. Güneş
Ben buraya geldim.
Hadi gidin önden yavaş yavaş. Öykü bırak elimi. Hadi çamura basmayın, koşmayın. Öykü yürüyün, koşmayın.
Koşmayın, koşma, koşma, koşma.
Hadi. Şey içinde. Öğretmenim. Ben tam yere basıyorum valla.
Çamura basmayın. Ceylin, çamura basmayın.
Hemen.
Çamura basmayın.
Duygu. Duygu. Gel.
Öğretmenim. Ters ters gidiyorum ben.
Duygu, ben bunları sen boyuna fotoğraf çekmişsin bol bol, tamam.
Kayıyor buralar, dikkat edin.
Sen bol bol fotoğraf çekiyor hoca sen.
Öykü çamura basma.
Ben onlara bakayım.
Öykü.
Basmayın o çamurlara, basmayın.
Şöyle geçin, şöyle.
Basma.
Çamur kayıyor.
Çok çamur.
Çok çamur.
Sen geç kızım, bunları çek.
Atlayın kızım, atlayın. Atla, atla, atla.
Kenardan kenardan gidin. Kızım Elif çamurlara basmayın. Azra.
Öykü atla.
Aferin Öykü.
Heh.
Hadi kızlar.
Anne yapışık değil değil mi?
Çok çamur. Yok yok, bir şey olmaz, temizleriz evde.
Evde makineye mi atarız?
Makineye atarız, yıkanır.
Nereye? Tamam. Tamam.
Yapma sen çocuksun değil mi annesi?
Öyle şeylere sıkıntı yapma.
Oo, titiz ama titiz, temiz.
Vallahi Öykü temiz titizdir de işte bir de anneci olmasa.
Çok çok çok. Değil mi? Sıra annem.
Annem olmasa ben ne yapardım?
Ya anne olmasa ben ne yapardım? Annem olmasa.
Anne sıcakladım ya.
Önünün fermuarını açabilirsin Öykü.
Ne yavrum?
Hani Azra mı? Azra! Eşini niye bıraktın?
Aç fermuarını anneciğim.
Yanıyor.
Evet, burası Bolu Fidanlığı.
Bir de beni göster ya anne.
Sen de mi göster? Seni de çekelim videoya.
Hı hı. Benimkiler oradalar.
Allah taşlar. Yürü. Ayakkabım mahvoldu.
Yavaş, dikkat edin. Aferin benim sınıfıma. Çekiyorsunuz değil mi Didem, Öykü, Didem Hanım?
Vallahi çekiyorum.
Siz çektiğiniz için ben çekmiyorum. Ben onları gözetliyorum.
<laughs> Uzun bir video oluyor.
Olsun. Gönderin ben. Kolay gelsin.
Burada çalışanlarımız var. Fidanlarla uğraşıyorlar. Gübre mi bu? Toprak mı?
Evet. Bak anneciğim burada görüyor musun?
Bakın fidanlar burada, çamlar burada. Bakın küçük küçük.
Ağaçları fide yapmışlar. Ne güzel.
Fide yapıyorlar, evet.
Güzel.
Bizim çocuklar hep önde değil mi arkada? Ha şey var, Yusuf.
İkisi var sadece. Onları da Kadri Hocam da.
Tamam. Ne güzel. Yalancı. Selfie mi? Ha.
İsimleri yazıyor. Alıç ağacı.
Alıç.
Sarmaşık.
Hep isimler üstünde yazıyor.
Bunları gelip buradan alabiliyoruz. Bahçeli bir evimiz olmadığı için biz dikmiyoruz.
<laughs> Müstakil evin gözünü seveyim var ya, ne güzel olur.
Bahçeli evimiz olsaydı. Evet. Kesinlikle.
<laughs>
Anne, fidanlardan olup baksana minik minik.
Evet efendim.
Hani ben böyle bizim böyle ağacımız var.
Evet anneciğim. Evet.
Dışarıda ektik.
Evet.
Bu da tohum herhalde.
Herhalde.
Tohum şeyini gösterebilir ya.
Çalışan hanımlar. Oy.
Evet.
Hep fidan.
Tohumlarımız. Hadi bakalım.
Fidan da fidan.
Kozalak var içinde. Ha, kozalaklara bak.
Ne var? Ne yapıyorlar acaba onları?
Kozalak. Çuvallıyorlar kozalakları. Kolay gelsin.
Tamam. Tamam, onları bir yere ayır onları. Sana koyalım onları. Bir yere ayır koy onları.
O kozalaklardan tohum çıkarıyorlar. Az sonra geleceğiz buraya.
Gürültü var hocam içeride çok, kafasında makine diyor.
Kozalaklardan tohum çıkarıyorlarmış.
Bu tarafa geçelim.
Bu tarafa gelin çocuklar.
Buradan çocuklar.
Bu tarafa dönün.
Kafanıza göre gitmeyin, gelin.
Bu tarafa gelin hadi. Toprak eleme sahasına izinsiz girilmez. Ha, toprak eliyorlar orada. Kozalak deposu.
Ağaca uygun toprak belki bazıları iri katı toprağı sever bazıları.
Demek ki.
Hani burada çok mu duracağız?
Gel.
Ne oldu da?
Çünkü evime.
Şimdi dikeceğiz kızım, şimdi burayı geziyoruz, tamam mı?
Evine mi? Çocuğum ne güzel geziyorsun işte.
Evet.
Evet ama ne zaman gideceğiz?
Allah Allah.
He?
Çocuğa gitme telaşı sardı.
Söyle.
Hayır.
Daha var. Öğlen.
Çok mu?
Evet. Daha geziyoruz.
Demek ki bu sınıfla alakalı bir şey değil.
Hı hı.
Karanlık olana kadar mı?
Evde de böyleyiz.
Hı hı.
Ne? Karanlık olana kadar mı?
Yok karanlık olana kadar değil.
Ne? Saat kaça gelince arıyoruz?
Hayır canım.
<laughs> Bir öykü de o.
Aynen dedim ya.
Vallahi. <laughs>
Ben o yüzden sınıfıma getirmiyorum zaten bunu. Hiç gereği yok. Yanına yürü. Hadi Azra'nın yanına gider misin anneciğim? Hadi.
Öğretmenlerin de eve gidelim. Sen de ben de ateşim.
Aldık kızlarımızı. Çocuklarımızı. Bayağı büyükmüş burası.
Büyük büyük. Bayağı bir büyük.
Öğretmenim biz üçümüz burada yapmıştık.
Çok güzel. Harikasınız.
Hızlı yapmalıyız.
Bu yürüyüş bana da biraz yaradı.
Evet. Siz de yürüyüşünüzü yapın.
Akşam da ayakları diker yatarım.
Burası şey gibi değil, alışveriş merkezi gibi değil. Tehlikeli bir şey yok. Gezsin çocuklar o kadar.
Daha sakin, daha bence, daha doğa.
Daha güzel. Hı hı. Ya biraz daha havalar ısınsın, şöyle Mayıs gibi de pikniğe gideriz hep beraber.
Çok güzel olur.
Anneler, çocuklar doluşuruz. Pikniğimizi yaparız.
Ya işte 3 sınıf birden gidince kalabalık oluyor.
Dur tatlım, oraya basmayın.
Dit dit bip bip bip.
Hı hı. Kalabalıktan ziyade şey oluyor.
Karışıyor.
Çocukları fark edemiyoruz.
Doğru. Karışıyor.
Çocukları ayıramıyoruz.
Aytu benden uzaklaşıyorsun, farkında mısın? Bak ben buradayım.
Hadi gelin, hadi. Elini ver.
Ne oldu yavrum?
Bir şey
Ayağına bir şey mi girdi?
Nereye bir şey girdi? Gel. Nereye girdi? Gel bakalım, hiçbir şey girmiş gibi tutar mısın?
O sana öyle gelmiştir belki kızım.
Ali Fırat suyunu 2 dakika al oğlum.
Gezeceğiz böyle dağ bayır. Memnun kalmadın mı Yusuf?
Gel. Yo, onun ayağına bir şey girdi. Gel bakayım.
Zümra bekle kızım.
Bakayım tatlım, etrafına bakalım bir. Ayağıma bir şey girdi diyor. Ne girecek ki senin ayağına?
Ceylin su burnunu.
Zümra bekle kızım.
Hiçbir şey yok kızım.
Elif nerede burada?
Al bunu cebine koy Ceylin su.
Sana öyle gelmiştir belki kızım.
Bende peçete var, ıslak mendil var. Yok kızım, yok. Hiçbir şey yok bir tane.
Öğretmenim su var mı?
Gel.
Giy bakalım bir daha bir ayakkabını. Ayakkabını giy.
Sana öyle gelmiştir yavrum belki.
Ben öyle gelmedi ki.
Şey belki
Hı hı.
Bende yok.
Evet.
Ekip yiyecek.
Çınar.
Ekip yiyecek değil mi bunlar?
Bunlar çınarmış.
Kozalak. Onlarla sobaya yakarken de kullanıyoruz ya kozalakları.
Mangal yakarken de kullanıyorsun.
Ay daha güzel.
Veya bir tane al. Çok alma.
Bunlar çınar ağacıymış Öykü. Çınar olacak bunlar büyüyünce.
Gelirken al. Bunlar bir tane alın elinize.
Bunlar çınarmış. Hadi gelin.
Cebine koy bir tane.
Ben ben de alabilir
Öykü.
Hadi.
miyim?
Ne alıyorsun?
Ondan.
Al bir tane kozalak.
Koy madem çok.
Şuradan alabilirsin Öykü.
Aldım.
Aç anneciğim onu.
Taşıyamam. Vallahi. Biliyor musun? Bunlar büyümesi gerek.
Niye şey yapıyorsun o zaman? Gel ben taşırım seni şimdi.
Bir tane.
Öğretmenim bunlar büyüyecek şey olacak ağaç.
Hadi gel.
Anne bunlar büyüyecek ağaç olacak.
Artık büyümez ama.
<laughs> Onların içinde tohum var.
Evet.
Suluğunuzu boynunuza takın.
Ağaç da olsaydı büyürdü.
Ay.
Çantaya doldur.
Bir sen suyunu taşıyacağım.
Ben bunları çantaya
Ben suyunu
Taşısın.
doldurdum.
taşıyacağım.
Mangal yap. Gel. Abi ama yeter ama.
Anne bunlar büyüyüp ne olacak?
Aşkım. Onlar büyüyecek, ağaç olacak.
Ağaç.
Evet. Yalnız onların içinde tohum var. Onların tohumlarını kullanacaklar. Ondan sonra onlar ağaç olacak annem.
Anne. Bizim ev ağaç olsun.
Evet. Şimdi arkadaşlarına bir el salla bakalım. Bay bay.
Bay bay.
Evet. Evet. Burası Bolu fidan ekme yeri. Biraz sonra çocuklar fidan ekecekler. Ana sınıfınca geldik.
Koş.
Koşmayın.
Bakın.